Arkadaşlar merhaba. Enerji ünitesinin ikinci kısmı olarak fotosentez ve solunumu anlatacağım şimdi sizlere. Hemen başlayalım. Fotosentez ve solunumu anlatacağım. Fotosentez kelime olarak ne anlam ifade ediyor? Şöyle diyeyim, bitkilerin besinleri üretmek için kullandıkları yöntemin adı çocuklar. Bitkiler kabaca bunu ne yapıyordu? Güneş enerjisinden besin elde ediyor. Bu şekilde biliyoruz. Fotosentez ismi de aslında tam da bunun anlamına geliyor çocuklar. Foto ışık demektir. Sentez ise birleştirmek demektir. Yani fotosentez ışıkla birleştirmek gibi bir anlam ifade ediyor bizim için. Şöyle ki fotosentez bitkilerin güneş enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürme olayıdır aslında. Yani güneşten aldıkları enerjiyle sudan ve topraktan aldıkları maddeleri birleştirerek bizim ve kendilerini tüketebileceği besine dönüştürürler. Fotosentezin tepkimesinin denklemi şu şekildedir. Su ve karbondioksit tepkimenin girenler kısmında, glikoz ve oksijen ise çıkanlar kısmında. Glikoz yani besin demek oluyor çocuklar. Oksijen bildiğiniz oksijen zaten. Burada önemli bir detay var. Şu, fotosentez bitkinin her yerinde gerçekleşmez. Fotosentez bitkinin klorofilinde gerçekleşir. Klorofil hatırlarsınız kloroplast organeliydi ve bitkiye yeşil rengini verirdi. Yani bitkinin yeşil olan her yerinde ki özellikle yapraklarda bol miktarda mevcuttur. Yaprakların üst kısımlarında özellikle çok miktarda mevcuttur. Ancak bitkinin yeşil olan kısımlarında hücrelerini incelersek stomalara, klorofillere vesairelere rastlayabiliriz. Burada ikinci önemli detay ve daha çok aslında karşınıza çıkabilecek bir detay ise ışık çocuklar. Güneş ışığı fotosentezin doğal yoldan gerçekleşmesini sağlar. Ancak güneş ışığı olmak zorunda değildir. Fotosentez ışık olan her ortamda gerçekleşir. Size öncelikle bu konuda şunu diyeyim. Size fotosentezin nasıl gerçekleştiğinden ziyade fotosentezin neleri nasıl etkilediğini gözlemleyebileceğiniz sorular gelecektir. Karşınıza bu tarz çıkarımlar, bu tarz deneyler çıkacaktır karşınıza. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şu denklem bir kimyasal denklemdir çocuklar. Şimdi bizim bundan önceki ünitelerimizde gördüğümüz kimyasal tepkimelerde bir tepkime belli bir yere kadar devam eder ve sonrasında durabilirdi. Bir kimyasal tepkimesinin durmasına neden olan şey neydi? Bu tepkimedeki tepkimeye giren maddelerden birinin veya birkaçının yok olması, olmaması. Yani su olmazsa fotosentez olmaz, karbondioksit olmazsa fotosentez olmaz, ışık olmazsa fotosentez olmaz, klorofil olmazsa fotosentez olmaz. Yani şu okun solunda gördüğünüz maddelerin hepsi fotosenteze etki eder çocuklar. Glikoz ve oksijen olmazsa olmaz mı? Evet olmaz. Peki hocam glikoz olmazsa bitki besini olmadığı için fotosentezi nasıl yapacak diye düşünebilirsiniz. Bu zaten bitkinin kendi besinini üretme yoludur çocuklar.
Bu nedenle şeyin tepkimenin sol tarafında gördüğünüz her şey fotosentezini etki eder. Bu bir kimyasal tepkimedir ve kimyasal tepkimelerde öğrendiğiniz her şey aynen burada da geçerlidir. Yani burada kimyasal tepkimelerde bizim öğrendiklerimiz nelerdi? Kimyasal tepkimede artanlı tepkimeler vardı. Mesela tepkimeye giren maddelerin zamanla miktarının azaldığını, tepkimeden çıkan maddelerin ise zamanla miktarının arttığını biliyorduk. Tepkimeye giren maddelerden herhangi biri yok olduğunda, yani daha doğrusu bittiğinde, tükendiğinde diğer madde artardı. Mesela kapta az su, bitkiye az su verirseniz ortamda ne kadar karbondioksit olursa olsun fotosentez duracaktır. Fotosentezin devam etmesi için bitkiye su eklememiz gerekir. Ya da ortamda istediği kadar su ve karbondioksit olsun, ortamda ışık yoksa fotosentez gerçekleşmeyecektir çocuklar. Fotosentez bitkide daha önce söylediğim gibi yeşil kısımların hepsinde var, gerçekleşebilir. Ancak özellikle yapraklarda bol miktarda gerçekleşir. Güneş ışığından gelen enerji burada yapraklarda klorofil pigmentleri tarafından tutulur. Onlar dışarıdan karbondioksit ve su alırlar ve dışarıya oksijen ve kloroplast, pardon özür dilerim, oksijen ve besin verirler çocuklar. Burada glikozun yeriyle kloroplastın yeri yanlış olmuş. Şimdi fotosentez hızına etki eden faktörlerden bahsetmiştim. Fotosentez hızına etki eden faktörleri tekrar söylüyorum. Tepkimemizin sol kısmında bulunan her şey fotosentez hızına etki edecek çocuklar. Fotosentezi bitkinin neresinde gerçekleşiyordu arkadaşlar? Yapraklarında. Yaprakları ne renkti? Yeşil. Dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Bitkinin yaprağının yeşil olması yeşil ışığı yansıttığı anlamına gelir değil mi? Güneşten daha önce yine fen bilimlerinin önceki konularında görmüştünüz. Güneşten gelen ışıkta biz dışarıya yansıttığımız renk aslında kendi rengimiz. O ışığı sadece tutmayıp yansıtıyoruz. Diğer ışıkları tutuyoruz. Yani bitkiler yeşil olduğu için yeşil ve yeşile yakın tonlarda, yeşil ve yeşil yakın tonlarda ışığı tutmadıkları için, daha çok yansıttıkları için fotosentez hızları düşer. Çünkü bu ışığı tutmuyorum, bunu yansıtıyorum. Yansıtamadığımız renk bizde olmayan renktir. Örneğin bir şey neden beyaz görünürdü? Bütün renkleri yansıttığı için. Neden siyah görünür? Hiçbir rengi yansıtmadığı için. Kış aylarında koyu siyah tonlarda giyeriz. Güneşten gelen bütün ışığı tutmak için. Çünkü hiçbir rengi yansıtmadığımız için. Yaz aylarında ise beyaz giyeriz. Bütün renkleri yansıtmaya çalışırız. Yani bitki, yeşil görünen bitkiler yeşili yansıttıkları için yeşilde fotosentez hızları en düşüktür. Yeşilin kontrast olarak en zıt olan renklerde ise fotosentez hızı daha fazladır. Mor da nispeten kırmızıya göre çok az da olsa fazladır ama özellikle şunu bilelim. Bitkinin kendi rengi olan yeşilde en az Fotosentez kırmızı ve morda ise en yüksek hızda fotosentez gerçekleşir çocuklar. Gökkuşağındaki renk sıralamasıdır aynı zamanda bu ışık tayfı olarak da bildiğimiz kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Sonrasında ise çocuklar şöyle bir grafikle göstermek istedim sizlere. Başka neler fotosentezini etki eder? Önce nelerin etki ettiğini söylemeden önce bu grafikte şunu görmenizi istiyorum. Bu grafik nasıl bir grafik? Önce artan sonra sabit kalan bir grafik. Yani buradaki bahsedeceğimiz değerler fotosentez hızına bir yere kadar etki edebiliyor. Bir yerden sonra sabit kalıyor. Peki bu nasıl mümkün oluyor? Nelerin etki ettiğini göstermeden önce şunu söyleyeyim. Diyelim ki bir fabrika var ve bu fabrikadaki üretimi arttırmak istiyorsunuz. İşçi sayısını arttırdınız, üretim artar. Neden bir süre sonra sabit kalacaktır? Neden? Her ne kadar işçi sayısını arttırsanız da fabrikanın bir kapasitesi vardır. Belli bir sayıdan daha fazla işçinin çalışabileceği fiziki ortam yoktur. İşleyebileceği alet yoktur, işleyebileceği ham madde yoktur belki. İşte o sınıra ulaşana kadar artırırsınız. O sınırdan sonra mecburen sabit kalır. Ya da aynı şekilde fabrikanızda yeterince işçi var, yeterince alet var ama yeterince ham madde yok. Ham madde miktarını arttırdınız, arttırdınız, arttırdınız. Bir yerden sonra bütün işçilere ve bütün makinelere yetecek kadar ham maddenin olduktan sonra süratiniz yine sabit kalır. Yine benzer değişik örnekler yapabiliriz. Bunlardan birincisi su. Bitkinin su miktarı arttıkça fotosentez artar. Ancak belli bir, yani bitkinin alabileceği karbondioksitin ya da bitkinin sahip olduğu klorofilin harcayabileceği kadar suyu aldığınızdan sonra artık sabit kalacaktır. Karbondioksit yine herkese su ve klorofil miktarına bağlı olarak tabii ki ihtiyacınızı karşılayana kadar artacaktır. Sonra yine sabit kalacaktır. Klorofil, kloroplast, yaprak sayısı da yine fabrikamızdaki işçiler gibi, fabrikamızdaki kullandığımız aletler gibi düşünebiliriz bunları. Bunlar da artıracak, bir yerden sonra yine sabit kalacaktır. Peki hepsi aynı anda artarsa tabii ki fotosentez hızı daima artmaya devam eder. Ancak bağımlı bağımsız değişken sorularından da hatırlayın çocuklar. Bir deneyde, en azından fenle ilgili bir deneyde bağımsız değişkenimiz bir tane olur. Yani biz aynı anda tek şey değiştirdiğimizi varsayarak bunu yapıyoruz. Yoksa suyun, karbondioksitin, kloroplastın, yaprak sayısının, klorofil miktarının hepsinin aynı anda artırırsanız tabii ki fotosentezinde daha farklı bir artış grafiği elde edersiniz ya da hiç elde edemeyebilirsiniz. İstediğiniz kadar su, istediğiniz kadar karbondioksit, istediğiniz kadar kloroplast verin. Buraya şey eklemeyi unutmuşum çocuklar. Işık miktarı için de aynı şeyi söyleyeceğim. Işık miktarı da arttığında fotosentezini artıracak. Bir yerden sonra yine sabit kalacak. Işık rengi nasıl etkilediğini konuşmuştuk. Peki her şeyi artırdım ama fotosentez artmayabilir. Ne olabilir?
Mesela burada bir grafik daha var. Bu grafik birazcık daha farklı. Önce artmış, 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 artmış. Sonra hop düşmüş. Hatta durmuş. Bu grafiği sağlayan şey ne olabilir? Bitki şurada nasıl bir halde olabilir? Ölmüş olabilir değil mi çocuklar? Peki bitkiler nasıl ölür? Solarlar, kururlar veyahut da işte başka türlü etkenler olur. Ya da sebze yemeği yapıyoruz en basitinden. Ne yapıyor anneniz sebzeleri? Önce yıkıyor, sonra pişiriyor. Yani yüksek sıcaklığa maruz kalıyor. Sıcaklık fotosentez hızına etki eder çocuklar. Örneğin kış aylarında ağaçların yaprakları dökülür. Çevrede yeşil bitki sayısı çok çok az olur. Çam ağaçları vesaire gibi ağaçlar sadece yeşil kalabilir. Onların da yaprakları çok küçüktür. Ama bahar aylarına doğru havalar ısındığı zaman bir bakarsınız her taraf yemyeşil olur. Bitkiler artık daha fazla yaprak üretir, daha fazla klorofil üretir. Çünkü havadaki karbondioksit yeterlidir, topraktaki su ve mineral yeterlidir. Fotosentez yapmak ister. Isınır, ısınır, ısınır. Ama sıcaklık çok çok artarsa o bütün yapraklar tekrar kurur ve yok olur, ölürler. Yani fotosentez hızını sıcaklık bir yere kadar artırırken bir yerden sonra azaltır, hatta durdurur çocuklar. Sonra fotosentezle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Açıkçası fotosentezle ilgili size yegane söyleyeceğim şey şudur çocuklar. Fotosentez hızına etki eden faktörleri kimyasal tepkimelerle ilişkilendirerek düşünürseniz aslında çok da bir şey yok. Sadece bunların içerisinde tek bir tanesi fotosentez hızını durdurabilecek kadar artması, pardon şöyle toparlayayım. Bu değişkenlerden, fotosentez hızını etki edenlerden bir tanesi sadece fotosentezi durdurabilir. O da sıcaklık çocuklar. Sıcaklık aşırı artırırsanız ya da aşırı azaltırsanız fotosentez tamamen duracaktır. Şimdi gelelim ikinci konumuza. Solunum. Solunum nefes alıp vermek aslında solunum demek değil çocuklar. Hani en azından kimyasal manada solunum değil. Çünkü nefes alıp vermek bizim solunum gazlarını değiştirmemiz aslında. Aslında solunum demek vücudumuzun enerji üretmesi demektir. Solunum bir yanma tepkimesidir çocuklar. Yine kimyasal bir tepkime. Ondan sonra solunum, bütün canlılar mutlaka ama mutlaka solunum yaparlar. Solunum yapmayan canlı yoktur. Solunum yapmayan demek enerji üretmeyen demektir ve bu canlılığın olmazsa olmazlarından biridir. Yani bütün canlılar için yaptığımız bu ikinci genelleme oldu bu ünitede. Birincisi, bütün canlılar mutlaka besin tüketir. Yani beslenirler. İkincisi, buna bağlı olarak besin tükettiğine göre o besini niçin kullanıyordu? Enerji üretmek için. Solunum besinlerin enerjisini açığa çıkartma işlemidir aslında. Solunum çocuklar üç şekilde gerçekleşir. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve yine oksijensiz solunum gibi gerçekleşen fermentasyon çocuklar. Aslında buna oksijensiz solunum da demek yanlış olmazdı. Oksijenli solunum bizim ve bizim gibi pek çok canlının yaptığı solunum türüdür. Dışarıdan oksijen alırız ve onunla besinleri yakıp enerji üretiriz çocuklar.
Oksijensiz solunum ise ortamda oksijenin olmadığı durumda besinin oksijenle değil de enzimlerle parçalanarak enerjisinin açığa çıkmasıdır. Fermentasyon yine bunun bir türevi olarak genelde mikroskopik canlılar tarafından gerçekleştirilir. Laktik asit ve etil alkol fermentasyonu olarak iki çeşidi vardır. Şimdi solunumu bir inceleyecek olursak. Hücre içerisinde bulunan besinler oksijenli ortamda karbondioksit ve suya kadar parçalanmasına oksijenli solunum denir. Gelişmiş canlılarda mitokondri organelinde gerçekleşir. Mitokondri organeli olmayan canlılarda ise hücre sitoplazmasında gerçekleşir çocuklar. Bizim için burada önemli olan detay şu: besinin oksijenle birleştiriyoruz. Bakın bir yerden bir tanıdık geldi mi? Birazdan da değineceğim ama besinle oksijen, buradan oksijenli solunum, su, karbondioksit ve enerji. Yani denklemler bir yerden bir çağrışım yapıyordur diye düşünüyorum. Birazdan değineceğim buraya. Şimdi bakalım çocuklar. Besin ve oksijen giriyor. Yani nefes alıyorum. Akciğerlerimden kanıma oksijen geçiyor. Yediğim besinler yine ince bağırsaklarımdan kanıma geçiyor. Bunlar hücrede birleşiyorlar ve enerjiyi dönüştürüyorlar. Vücudunuzda enerji üretmeyen tek bir hücre yoktur. Vücudunuzda enerji üreten bir organ yoktur. Çünkü bunu mitokondri yapar ve her hücrenin mitokondrisi olsa da olmasa da her hücre mutlaka kendi enerjisini kendisi üretir çocuklar. Besin ve oksijen giriyor ve su, karbondioksit ve ATP dediğimiz enerji çıkıyor. ATP bu arada çocuklar adenozin trifosfat anlamına gelir. Soru kitaplarında vesairede duyarsanız kulak aşinalığınız olsun diye söylüyorum. Metabolik enerji diye düşünelim biz bunu. Çok da öyle kafa yoracağınız bir durum değil. Oksijenli solunum dediğim gibi daha çok gelişmiş canlılarda görülür oksijenli solunum çocuklar. Neden? Çünkü çok fazla enerji verir. Bu enerji solunum türlerinde en fazla enerjiyi üreten oksijenli solunumdur çocuklar. Diğerlerindeki enerji, elde edilen enerji, aynı besinden elde edilen enerji miktarı daha azdır. Sonrasında oksijensiz solunum türleri olan etil alkol fermentasyonu ve laktik asit fermentasyonu var. Burada etil alkol ve laktik asit fermentasyonu şöyle ifade edeyim çocuklar. Yine besin var. Oksijen yok. Bakın. Besini bu canlılar özel enzimleriyle parçalıyorlar. Karbondioksit elde ediliyor. Yine karbondioksitimiz var burada. Etil alkol ve enerji açığa çıkıyor. Hamurun mayalanmasını sağlayan maya mantarları etil alkol fermentasyonu yapar. Fermentasyon sonucu açığa çıkan karbondioksit hamurun kabarmasını sağlar. Hamurların içerisindeki o baloncukların oluşmasını sağlayan, hamurun şişip böyle taşmasını sağlayan aslında bunun içerisinden ortaya çıkan karbondioksit çocuklar. İkinci kısımda ise laktik asit fermentasyonu görüyoruz. Yine mikroorganizmalar görev alıyor ve Laktik asit ve enerji oluşturuyor. Çocuklar burada şuna değinmek istiyorum. Bizim vücudumuzda etil alkol fermentasyonu gerçekleşmiyor. Onu söyleyeyim. İnsan vücudunda etil alkol fermentasyonu gerçekleşmiş. Ancak insan vücudunda laktik asit fermentasyonu gerçekleşir. Evet, siz hem oksijenli solunum yapabilen hem de oksijensiz solunum yapabilen bir canlısınız. Bunun avantajı olduğu gibi dezavantajı da var. Vücut mesela koştuğunuzu hayal edin. Koştunuz, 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 daha çok nefes alırsınız. Daha da çok koştuğunuzda terlemeye başladınız vesaire. Artık ne kadar nefes alsanız da o sizin o an harcadığınız enerjiyi karşılayabilecek kadar solunum yapmanızı sağlayamadı. Bu sefer hem o enerji ihtiyacını karşılayabilmek için bu sefer kaslarınızda, çizgili kaslarınızda laktik asit fermentasyonu gerçekleşiyor. Ve artık enerjiyi besini yakarak daha az enerji de olsa hiç yoktan iyidir deyip enerji üretiriz. Ve laktik asit birikir kaslarımızda. Bu laktik asit yorgunluk asiti olarak da daha öncesinde konuşmuştuk çocuklar. Laktik asit kaslarda yorgunluk hissine neden olur. Bu nedenle bir süre sonra zaten artık koşamayacak kadar yoruldum deyip koşmayı bırakırsınız. İşte o yorulmanızı sağlayan şey laktik asittir çocuklar. Aslında bir yerde de iyi ki var. Yoksa daha kötü olurdu. <laughs> Yorulmazdık. Ama bu sefer de belki solunum yetmezliği gibi sıkıntılar da çekebilirdik. Şimdi burada bir çember görüyorsunuz çocuklar. Bir geri dönüşüm aslında simgesel olarak. Bu geri dönüşüm oksijenli solunumla fotosentezin geri dönüşümü çocuklar. Oksijenli solunum ve fotosentez az önce kimyasal tepkimelerinde sizin dikkatinizi çekmeye çalıştığım birbirine zıt olaylardır. Fotosentezde karbondioksitle su tepkimeye girip besinle oksijen oluştururken burada ise tam tersi olarak besinle oksijen tepkimeye girip karbondioksit ve suyu oluşur. Yani birbirinin tersi iki tepkimedir. İyi ki birbirinin tersi bu iki tepkime var. Bir yanlış öğrenme var. İlkokullarda bu yana öğrencilerin kafasından yıkamadığımız bir yanlış öğrenme var. O da şudur. Bitkiler geceleri solunum, gündüzleri fotosentez yapar diye. Çocuklar, bitkiler 7 gün 24 saat solunum yaparlar. Ama sadece ışık varlığında fotosentez yaparlar. Yani bir bitki fotosentez ya da solunum seçmek zorunda değildir. Solunumu daima yaşadığı sürece yapmak zorundadır. Fotosentezi ışık varlığında yapar. Başka bir deyişle bitki solunumu ve fotosentezi aynı anda yapabilir. Geceleyin yattığınız yerde çok fazla bitkinin olmasını uygun görülmez sağlık açısından, özellikle astım veya solunum yetmezliği gibi rahatsızlıklarınız varsa gece yattığınız yerde çok fazla bitki olması zararlıdır. Neden? Çünkü gece karanlığında bitki solunum yapmayı, pardon, fotosentez yapmayı bırakacak. Yani oksijen üretmeyecek. O da sizin gibi oksijen tüketmeye devam edecek. Bakın solunum yapmaya başlamayacak. Solunum bitki 7 gün 24 saat yapar.
Solunum yapan bitki ortamdaki oksijeni tüketecek. Yerine yenisini üretmiyor. Niye? Işık yok çünkü. İşte çocuklar, mesela bir uzay üssü hayal edin ya da gelecekte insanoğlunun başka gezegenlerde koloni kurduğunu hayal edin. İnsanoğlu oraya sürekli bazı maddeleri taşımayacaklar. Sürekli olarak buradan dünyadan onlara gemiler gitmeyecek. Ne yapacaklar? Orada sürdürülebilir bir yaşam alanı oluşturacaklar. Bunun tek yolu ise orada fotosentez yapan bir canlı kolonisi kurmak zorundalar. Yani seralar yapacaklar, bitkiler yetiştirecekler, o bitkilerden besinlerini üretecekler ya da hayvanlarını besleyecekler ve o bitkilerin ürettiği oksijenle de nefes alacaklar. Yaşamlarını bu şekilde sağlayacaklar. Ders kitabına da şöyle kısaca bir bakalım çocuklar. Fotosentez ve solunumla alakalı şöyle hem gözden kaçan bir şey var mı ya da görsellerde incelemenize değer bulduğum bir şey. Şuna değinmeye çalışıyorum. Aşağıda güzelce açıklamış ders kitabımız ama arkadaşlar güneş ışığı fotosentez için zorunlu değildir. Güneş ışığı olmadan da fotosentez gerçekleşir. Yapay ışıkla da gerçekleşir. Hemen şurada zaten ders kitabımızda resimlerini vermiş. Bakın seralar var. Işığın az olduğu ortamlarda veyahut da geceleyin de fotosentezin devam etmesi için aydınlatılır. Yapay ışıkla da fotosentez devam eder. Özellikle buzdolaplarınızda sebze meyvelerin konulduğu kısımda buzdolabının kapağını kapattığınızda bile yanan bir ışık görürsünüz çocuklar. Bu ışık sebze ve meyvelerin daha uzun süre taze kalmasını sağlar. Yani yaptığı şeylerden biri de aslında fotosentezin sürdürülebilmesini sağlıyor. Fotosentezin etki eden faktörlerle alakalı deneyler var. Okul açıldığında inşallah bu deneyleri sınıfımızda hep beraber yapacağız. Onun dışında başka şöyle bakalım. Evet, az önce zaten ders kitabından almıştım grafiği. Başka da bir şey yok sanırım çocuklar. Solunum kısmına bakalım. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum. Şu şekilde fanus sorularına çokça karşınıza çıkacak çocuklar. Öyle söyleyeyim. Yani bu fanus soruları size sorulacaktır. Denemelerde veyahut da soru bankalarında göreceksiniz. Hatta yazılı yaparsak yazılımızda da çıkacak inşallah. Bu fanusu bir dünya olarak düşünün. Dünyada hayatı devam ettiren şey ne çocuklar? Dünyada sürekli olarak bu bahsettiğim kimyasal tepkimedeki malzemeleri üreten canlılar var. Yani benim ürettiğim karbondioksite bitkinin ihtiyacı var. Onun ürettiği oksijene benim ihtiyacım var. Yani bu fanusun içerisinde hem solunum yapan hem fotosentez yapan ve bunlar için gerekli diğer organik kimyasal maddeleri bulunduran her şeyin olması lazım. Yani eğer siz bir fanus hazırladınız ve bunun içerisinde sürekliliği devam ettirmek istiyorsanız burada su olmalı, bitki olmalı. Bitki dışında bir canlı daha olabilir ama olmak zorunda değildir. Bitki tek başına da idare edebilir. Ama burada bir su, bir fare ya da bir böcek varsa, eğer bitki yoksa eninde sonunda o fare ya da o böcek ölecektir. Ama bitki varsa Hiç şey yapmadan sonsuza kadar, yani tabii ki farenin ve böceğin, bitkinin ömürleri yettiğince <laughs> doğal bir ölüm de gerçekleşebilir. Devam edecektir. Burada kireç suyu ile ilgili bir bilgi ders kitabımız vermiş. Kireç suyu karbondioksit gazı olduğunda bulanıklaşır. Yani arkadaşlar burada biz aslında ortamda karbondioksit olacak mı olmayacak mı onu deneyeceksiniz. Nasıl bu deneyi şöyle kısaca ifade edeyim. İki tane bitkimiz var. İkisine de aynı miktarda su koyduk, aynı miktarda şey koyduk falan. Birini karanlıkta, birini aydınlıkta beklettik. Bir süre sonra karanlıkta olan sadece solunum yaptığı için kireç suyu bulanıklaşacak. Aydınlıkta olan solunum yapıyor, karbondioksit üretiyor ama ürettiği karbondioksiti kendi tükettiği için kireç suyu ya bulanmayacak ya da çok az bulanacak. Yani biz burada şunu kanıtlamış olacağız. Fotosentez yapan bir bitki ürettiği karbondioksiti tekrar solunumda fotosentezde kullanır. Devam edelim. Fermentasyonla ilgili işte bir hamur mayası deneyi var çocuklar. Burada demiştik ya karbondioksit gazı çıkarıyor mayalanma gerçekleşirken diye. Bunu evde kendinize çok güzel bir deney olarak yapabilirsiniz. Çok basit malzemeleri var içerisinde. Şu aralar zaten ailelerimiz evde ekmek yapmaya çok bir hevesliler. Anneniz mayayı hamurun içerisine katmadan önce şöyle bir sulandırıp siz de evinizde deneyebilirsiniz. Balonun şiştiğini hemen gözlemleyeceksiniz çocuklar. Başka burada bu kısmı zaten yine ders kitabından almıştım. Evet çocuklar, madde döngülerini daha sonraki videomda anlatacağım. Görüşmek dileğiyle.